Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta şey yapacağız. Neydi o? Yeraltı ev yapacağız. Mükemmel bir yeraltı evi olacak. Başlaya basıyorum. Bastırdım. Evet, bastım başlaya arkadaşlar. Şimdi <clears throat> başlıyoruz. Evet. Başlamak iyi bir şeydir. Şimdi şöyle hard şeyi seçtiğim için bakın şimdi. Orada. <laughs> Şimdi gelin bir güzel bir arazi bulalım. Şöyle ben şöyle bir arazi bulmak istiyorum. Çiçekli miçekli güzel. Şöyle güzel bir arazi bulalım hemen. Şöyle bakalım. Din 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 din. Bakın dıt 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 dıt. Şimdi bakalım hangi şeyler var. El sallama. Bay bay. Dur şimdi başka şeylere bakalım. 3 alkış, aferin oldu. Aferin size. Aferin. Öyle bir şey yani. Bence şurası uygun. Nasıl burası? Burası. Bak tam şurası. Görüyor musunuz? Tam şurası. Hemen başlıyoruz. Şöyle bir alanımızı yapalım. Şöyle bir uzunluğu olsun diyeceğim. O aynı anda iki blok kırdık. Çok iyi bir başarı değil mi? Bilgisayardan da oynamak biraz zor. Bedrock daha kolay. Ama şimdi hemen bilgisayardan silebiliyorum ya. Kolay oluyor. Şöyle bir alanımız yeterli bence. Değil mi? Evet. Şöyle bir blok kırması yapacağım. Şöyle. Şu kadar bir boyutta blok kırılması benim için çok iyi, uygun ve çok iyi olur. 3 tane blok kıralım lütfen. Evet arkadaşlar, bloklarımızı kırıyoruz. Evet, kırıyoruz. Mouse sesini kısma nasıl acaba? Çok rahatsız ediyor değil mi?
Aynı anda iki tane silme başarım var benim. Biliyorsunuz mu? Hep yanlışlıkla yapıyorum bunu. Aynı anda bak. Ha, gördün mü, yine yaptım. Şöyle bir boyut yeterli. Blok daha mı insek? Bir blok daha mı insek diyorum. İnsek mi? Hadi bir blok daha inmeyelim. Gördünüz mü az öncekini? Şöyle tam ortaya getirdim. Allah Allah, ne oldu? Şimdi mükemmel oldu diyeceğim de bir şöyle biz bir dolduralım. Nereye attım onu? Atmasaydım iyiydi. Şöyle hemen koyuyoruz. Hoppa. Şimdi tamam. Böyle bir şeyimiz oldu. Merdiven işini hemen yapalım hemen. Hemen hemen hemen. Şeyden yapalım. Derin taştan mı yoksa? Kuvarstan yapalım. Hemen merdivenimizi koyalım. Bloklarımızı koyalım. Şuraya da yetmedi herhalde. Aynen öyle. Şöyle yetti mi? Yetti. Mükemmel oldu. Mük mük. Şöyle mükün ötesi. Şimdi şuralara biraz şey yerleştirelim mi? Zamanı geldi artık. Şuradan şöyle yapacağım. Şöyle bir şey olacak. Yanlışlıkla şunu yaptım. Şöyle bir şey çok güzel olur bence. Şöyle <clears throat> bence iyi. Şöyle bir arazi. Sence nasıl arkadaşlar? Sizce nasıl arkadaşlar? Evet, bence çok güzel bir. Şunu hemen gizlice silelim. Cın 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 cın. Sil sil. Hop hop hop.
Çok güzel bir harita oldu. Bizim için. Yani bizim için. Şöyle bir duvar yapacağım ki birisi girmesin. Evet. Yapıyorum şu an o duvarı. İstediğim o duvarı. Hayalimdeki o duvarı yapıyorum, evet. Hop. Niye sildik biz bunu şimdi? Bence şöyle bir şey, şu kadar bir boyut yeterli. Tamam. Oldu. Şöyle hemen bir girelim evimize. Işıklandırmayı yapalım. Gelelim hemen. Nerede mouse? Mouse'u göremedim. Aldık. Bunu koy. Hop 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 hop. Şimdi şöyle bir evimiz oldu. Şuraya gizli bir yer yapacağım. Hani böyle zırhlarımı falan saklamak için. Şunu koyalım hemen şöyle. Oo, demir bakır bulduk. Kazı yaparken bakır. Vallahi zenginlik odası gibi. Ama bakır çok zengin değil. Satsam bir 10 lira falan eder. Şöyle buraya sandıklarımızı, zırhlar, zırh askımızı falan koyarız. Mükemmel yani. Böyle bir evim daha vardı. Hatırlıyor musunuz? Minecraft yeraltı evim diye. Öyle adlandırmıştım. O güzeldi. Yani o artık o harita kayboldu. Yani öyle bir şey. Çok kötü oldu ya. Bir evim de vardı. Mükemmeldi ya. Hemen böyle bir evimiz oldu. Şuraya odaları yapmaya başlayalım. Bize her zaman blok lazım oluyor. O yüzden bloğu gidermeyin. Şeyden. Eğer bir ev yapacaksanız bloğu şeyden gidermeyin. Merdiveni atalım, gerek yok.
Şöyle odalar yapalım ki bir şeylerimizi koyabilelim. İşte bu mutfak, bir yatak odası falan. O bizim zırh odamızı ışıklandırmadık. Bunu kim bilecek ki böyle? Yani kim görecek burayı acaba? Tamam. Evin içini başka bir videoda yapacağım çünkü bayağı zaman geçti. Şuraya da bir kulübe gibi, kulübe diyorum, oda yapalım. Yapamadık. Şuraları hep yanlış yapıyorum. Yapalım bir şeyler dedim vallahi anlamadım ben de ne dediğimi. Baba oğlum bir şeyler böyle. Şimdi ışıklandırmayı yapalım hemen arkadaşlar. Yaptık. Buraya niye koyduk ki? Yanlışlıkla koymuşumdur. Evet. Başka odalar da gelecek. Şöyle biraz daha video zamanı geçsin. Çünkü diğer videom yükleniyor, sonra video attırmak diye sıkıntı oluyor. Biraz daha geçirelim zamanı. Yavaştan biz bu meşaleleri koyalım hemen. Tamam, güzel. Burayı böyle yatak odası gibi bir şey yaparım. İyi olur. Ne oldu be? Hı. Tamam, iyi. Kapıyı koymayı unutmuşuz. Bu kadar oda şimdilik yeter arkadaşlar. Burada videoya veda edelim bence. Şöyle bir evin etrafını yapalım. Tamam. Oldu bence. Bence çok güzel oldu. Değil mi? Şimdi böyle bir ev. Ah, sildik. Şunu da silelim. Şöyle yapalım. Geri. Tamam. Böyle bir evimiz oldu. Ve oyuna bay bay.